Hep beraber bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz videoya. Kaldığımız yerden derken diğer videolara yani. Oğlum gene mi burası ya? Abi bu ne? <laughs> Cana girdi. <laughs> Oğlum atlayamıyorum ya.
Oha ne oldu, havada öldüm.
Bozuk lan bu.
What?
Oğlum ben de ölüyorum.
Ha, arkadan bir tane blok geliyor abi, hop, ileride durmamız gerekiyor. Tamam tamam. Anladım. Arkadan bir tane blok geliyor.
Aa, bana vurdu gene.
Bak. Bak şimdi şu bloğu.
Aa.
Bak burada bir tane blok çıkacak. Görüyor musun?
He.
Oraya dikkat et.
Geri zekalı, sen daha yeni mi anlıyorsun bunu?
Evet.
Senin Allah belanı.
Ya I Q'suz. Oyun. I Q'suz oyun. Mal mısın? Abi kömür kömürler lazım oldu.
C E Lan ne ara buraya geldin? <laughs> Salak tokatlandı. Salağı tokatladılar.
<laughs> Oğlum orada duruyorsun sen zaten.
<laughs> Korkuyorum.
<laughs>
Aa, öldüm ya. Bunun bir bug'ı var lan.
Ya oğlum vallahi yeter artık.
Aa!
Ölmekten şey oyunu kastı.
Oğlum karanlık çok kötü lan. Ekran parlaklığı fullleyeceğim.
What the? Ha.
Şaka lan bu. Iı! Atlanmıyor, üstümüzde ne var lan? Her yere adam da siyah blok yapmış ya. Bu ne, hiçbir şey görünmüyor.
Kömür bloğu, siyah blok çekil bakayım.
Siyah mı?
Kömür bloğu ne?
Siyah mı?
Değil.
Nasıl değil lan? İnşallah ölürsün.
Ölmüyor mu? Oh be.
Aa!
Aa! Oğlum ne oluyor ya? Hiç durmadan mı gitmemiz gerekiyor anlamıyorum ki.
Öl Ölüyorum. Aga bu ne lan? Burayı yapanım ben. Can bak, dursaydın orada her türlü geçer.
Hayır durun ölüyorum.
Hacı ben anladım. Anladım hacı. Anlamamışım Can ben. Oğlum.
Oha yere basarak geldim buraya. Sonra bak. Kötü parkur parkurlar kötü.
Ölmedin değil mi? Bekle geliyorum.
Öldüm.
Harbi mi?
Şaka şaka.
Cihanlar kötü kötü.
Çekil lan.
Her zaman diyorum abi Cihan Pro'dur. Yerini kimse tutamaz. Abi Cihan Pro, bunu bana iddia etmeyin. Hep diyorum. Demiyor mu Cihan?
Oha dur.
<laughs> Ya noob geri zekalı hep derim bu mal.
Atlama. Salak ya.
<laughs> Oynamayı bilmiyor ya. Hadi atla. Ya bak diyorum ben diyorum abi boşuna mı diyorum.
Dur ya.
Harbiden bir şey bilmeyen botun teki ya.
Hayır oyunum kasıyor manyak.
Aga bot ya bot bot bu Cihan bot.
Küfür edeceğim ha.
Ben atlıyorum.
Oha kömürdeydim öldüm.
Ben atlıyorum.
Gördün mü?
<laughs>
Nasıl bir dakika dur. Bak şimdi çekil.
Ben atlıyorum.
Ya kafamı çarptı.
Atlıyorum Cihan.
Hayır sakın bak.
<laughs>
Ben getirdim seni oraya.
Cihanlar kötü kötü. Cihanlar oynamayı bilmiyor. Abi ben diyorum bot bu ya, bot bot.
Oğlum bak bir sus çekil bu tarafa geç lan. İki saattir orada çalışıyorum.
Bak atlayamadı. Atladın mı? Dur yanına geliyorum. Checkpoint'i alacağım Can, bak oraya geri git.
Oha işte bak.
Can checkpoint hadi. Ya oğlum niye o kadar ilerliyorsun ya?
Bunun için.
Ya Cihan.
Yürü.
Ya ben en baştan başlayacağım abi ölürsen. Ne yapıyorsun?
Ölüyorum.
Öyle en başa geçmiş. Ne oldu lan? Velet. <laughs> Velet. Abi bak. Geri geri harika bir şekilde yapıyorum. Geri gidemiyorum ha.
Oo, hiç durmadan yumurtaya kadar. Aslan
Işınlanayım. Işınlanayım.
Yok yok ya.
Oğlum düşersin düşer.
Düşerim düşer ha. Ben senin gibi yok muyum?
Bak düşeceksin.
Düşersen düşerim sana ne?
Bekle bak.
Sana ne?
Ondan sonra sen yanıma ışınlanırsın. Tamam mı?
Düştüm. Ya çekil. Çekil lan.
Oha buradan oraya nasıl atlayacağız?
Ben atlarım aslan parçası.
Ben de atlarım lan.
Bir dakika bu pembe bloğun böyle olma, olma, olmaması gerekiyor.
Cihan düştüm. Atlama bekle.
Oo durmam mı?
Cihan atlama atlama.
Salak ne yapıyor?
Atlama oğlum. Dur. Çok ileri gitti ya. Ben diyorum zaten oğlum sen prosun diyorum ben.
Ya git.
Nerede dememişim?
Oh. Oğlum üstünde ejderha var. Geliyor. Çekil. Çekil.
Ben, ben hep diyorum. Prosun diye.
Çekil Pakize.
Atlıyorum.
Hayır.
Yok ya.
Hayır ya.
Atladım bile. Öldüm lan. Merve kötü kötü. Merve'ler zalim zalim. Aa.
Oğlum şaka.
Şu an arkamızda ejderha var.
Nerede?
Ama bu ejderhanın kafası değil ki, kafası diğer tarafa bak. Lan bekle.
Oha mesaj geldi, az daha düşüyordum.
Bekle.
Korktum yani. Aşağıya bakayım lan.
Oğlum sen prosun pro, bak ben bunu diyorum. Çık ben atlayayım lan biraz daha.
Hayır ya. Sen nasıl
Ben atlayayım, hiç atlamıyorum. Hiç atlamıyorum.
Ya şimdi sen öleceksin. Işınlanana kadar bekleyeceğim ya. <laughs> Ya dedim ama ya.
<laughs> Tamam beş tane var işin hızlıca. Bekleyemezsin.
Ya hayır oğlum, ben yanlış gelmiştim ya.
Alttaki...
Şimdi ışınlan lan.
Tamam ışınlanıyorum.
Şimdi bir şey diyeceğim, yemin ederim. Hadi çabuk ol.
Bekle. Oğlum bak sen prosun, saygıdeğer beyefendi.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Gözükmüyor oğlum.
Senin kanalın gerçekten harika bir YouTube kanalı. Ben seni takip ediyorum.
Arkadaşlar videolarımı izleyin lütfen.
Ben seni takip ediyorum. Gerçekten harika bir YouTube kanalım var. Ama izlemiyorlar işte, kıymetini bilmiyorlar ho- hocam sizin.
Hoca ne diyor lan?
Şimdi şimdi sizin kıymetinizi bil- <laughs> Ya gerizekalı nasıl Allah belanı versin ya seni.
<laughs> Bir dakika. Orada
Nasıl düşüyorsun ya?
dur oğlum, orada şey var. Tavşan var lan orada.
Nasıl bir nobsun ya?
Bir dakika.
Allah'ım ya.
Çekil lan.
Nob.
Çekil.
Evet. Hocam siz şimdi bakın. Allah belanı vermesin. Şurada bir şey anlattırmıyorsun ya. Allah'ım sana geliyorum.
İskelet oynuyor lan, tövbe tövbe.
Hadi. Bakın hocam atlarsınız.
Sen ta burada mısın ya?
Prosunuz siz siz. Ben oynamıyorum ki.
<laughs> Gördünüz mü nasıl da itiraf ediyor benim oynadığımı?
<laughs> Ben bu oyunun beleşçisiyim. Cihan bana oynatmıyor.
Ya.
Ama sen bana oynatmıyorsun ki, ben oynayayım diyorum.
Geç kenara ya.
Kamerada var bak, oynatmıyor. Benim videom lan bu. Atarım lan seni aşağı.
Oğlum atlama.
Atlıyorum lan, bu benim videom.
Çıkarım ki.
Ne?
Çıkarım.
Nereye?
Oyundan çıkarım.
Yok ya.
Vallahi çıkarım.
Yok ya.
Çıkarım ki.
Lan. Evet. Oo hocam beni yanınıza ışınlasanıza. Ya bak ışınlanma.
İşte bunu diyorsun.
Bak bir kere atlayayım, bir kere. Uzun zamandır atlamıyorum.
Atla.
<laughs>
Allah'ım ya.
E, senin yüzünden paslanmışım.
Abi kalbim acıdı.
Ama senin yüzünden paslanmışım. Niye biliyor musun? Atlattırmıyorsun bana.
Atlattırmıyor muyum sana?
Atlattırmıyorsun.
Ne diyorsun?
Evet.
Yoksa burayı iki saat daha önce geçeriz oğlum.
Hoca bak burası harbiden uzunmuş. Oraya gelince beni yanına ışınlasana lan. Dur lan ben ışın ben uçacağım lan oraya.
Uçacaksın mı ne?
Bekle ben de geliyorum şimdi.
Oğlum bu checkpoint vermiyor.
Yes hocam atladım.
Oğlum vermiyor.
Oğlum. Beni yanına ışınla lan.
Çabuk işinden.
Tamam gelin.
Bir şey deneyeceğim. Öleceğim sanki.
Cihanlar kötü kötü.
Oğlum vermiyor hakikaten bu.
Hile mi kullandım lan yoksa?
Kim?
He.
Yok.
Olabilir bak.
Hadi bir sus ya.
Hmm, yoksa kullandım mı?
Hadi hadi ya. Bir şey, bir şey diyeceğim.
Bekle lan. Geliyorum.
Tamam.
Bana verdi.
Aga bana vermiyor.
Bana bana verdi verdi bana verdi verdi. Devam.
Kolay lan bu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şükür yapmadık. Sebebi ya yaptık da kaydırmadık çünkü checkpoint uzun süreceği için.
Yalan, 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 yalan.
Neresi yalan oğlum ya?
Yalansa öleyim. Benim de, ama benim söylediğim yalansa. Öldüm.
Merve'ler kötü.
Ya arkadaşlar yemin ederim bunu yapmak için canım çıktı.
Arkadaşlar bak.
İkide bir düşüyor.
Ben Cihan'a bunu söyleyeyim. Cihan harbi produr. Yalan yalan sözüşeyim dedim.
Ben de.
Aslında bunlar bakın.
Bakın arkadaşlar yemin ederim.
Cihan produr. Cihan Pro
Diyor pasları.
Cihan Pro yalansa düşsün. Merve'ler kötü kötü Merve'ler. Ha?
O senin söylediğin şey.
Yani
Merveler telipledi onu. Oğlum bu ne? Orası niye geçmiyor ha?
sen geçemiyorsun. Ben de yarım saattir hiç atlamadım. İlk defa atladım. Düştüm ha. Hep senin yüzünden hiç atlatmıyor bana oğlum.
Ne yaptın? Oğlum bu pasları şey buldu.
Sen bana hiç atlatmıyorsun ki.
Atla.
Ben öyle mal gidiyorum anasını.
Benim sen de benim.
Şuna bak anasını. Yetişmiyor. Sen beni yanına ışınla. Beni yanına ışınla. Zaten çok şey.
Herkes kendine demiyor muydun abi?
Ya bak.
Herkes kendine.
Salak salak konuşma, geri zekalı mısın? Ne diyorsun? Merve'ler kötü kötü, Merve'ler kötü kötü.
Şimdi en son atlıyorum. Atladım.
Hmm.
<laughs> Orada kaldı.
Salak. Allah belanı versin.
Oha!
İş düş, iş düşe.
Oha! Oha!
Bekle bekle. Oğlum. Bekle beni.
Şarkılardan atlıyorum.
Ya beklesene.
Şarkıda bir şey yok ki.
Ya can geri geç. Ben oradan oraya atlayamıyorum.
Oğlum nasıl atlayamıyorsun?
Atlayamıyorum.
Nasıl atlayamıyorsun sen?
Vallahi atlayamıyorum.
Sen, sen de bak.
Cihan. Oh.
Hadi gel.
Bekle. İşte biz böyle bu proyuz. Senin geçtiğin yerler benim ayak izi. Allah ışınla beni Cihan.
<laughs> Gel de.
Abi ışınla.
Oha sen de uğraşlar oradan oraya.
Ben sana ne dedim?
Ben gelip.
Ben sana ne dedim? Işınla beni. Böyle.
Ölmüyorum ya.
Ben diyorum abi Cihan. Cihan.
Gel no. Hey bot bot bot.
Ben hep diyorum abi Cihan zaten ne bileyim.
Oğlum niye düşünmüyorum ya? Ben
Konuşma böyle.
No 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 no.
Ya abi senin yüzünden harbiden hiçbir yere atlayamıyorum ya.
Ne benim yüzümden?
Bütün video boyunca bana çatlattırmadın.
Ya ben bunu nasıl yapıyorum? Zaten işimiz zor abi.
Oğlum ben atlayamıyorum ki oraya. <laughs>
<laughs> Atlayamıyorum lan buraya.
Yemin ediyorum senin yüzünden atlayamıyorum.
Ne benim yüzümden aslan parçası.
Bana çatlattırmadın.
Aslan parçası yapıyorum ben oraya. Oğlum.
Aslında çok kolay.
Ha kolay.
Aa şalkırı atladım.
Geç lan geri, burada tek bile yapılmıyor. Uçtu az önce.
Atla. Lan oğlum aşağı düştüm. <clears throat> Komik mi? Ne yapıyorsun? Ona atlayacaksın oğlum. Atlarsın.
Hayır.
Ya bak millet açmadan atlayacaksın onu.
Oğlum açınca bir burada da
Salak aç atlayacaksın işte. Bak oğlum can hep senin yüzünden düşüyorum ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de, ben de bakıyorum yemin ediyorum niye yavaş bu koşmuyor abi.
Şimdi atlıyorsun. Şimdi
Ya can elini atlamayı unuttum ya. Abi sinirim bozuldu.
benim de şarkının yüzünden bozuldu.
Hepsi can yüzünden. Bak bekle beni. Bekle, ben geliyorum. Bak, ışınlayacağım. Hayır hayır ona basma basma ona. Atladım yani.
Oğlum burada bir sürü şarkı var.
Ben değil sen sıçtın. Ben mal gibi kenarda duruyorum sen yap.
Fark edin.
Can ben de yapmak istiyorum ya. Cihan.
Az önce
Atlıyordun geri düştün. <laughs> Oyunun bug'ını buldur ya.
sana geri.
Ben, ben atlıyorum. Ne oldu lan velet? Ne oldu oradasın? Oradasın velet. Oradasın. Oradasın. Atladım ben. Atladım ha.
Atla lan. Şaka yaptım.
Vallahi atlıyorum. Keşke şu an vurabilsem altına yaparsın. Ben atlıyorum çık. Ya ne yapıyorsun?
Geliyorum.
Ay, tokatlarım ha. Ama abi ya. Komik değil.
Komik.
Biz buraya geçemeyeceğiz anlaşıldı Cihan. Benim yanına ışınlan.
Ben ne yapayım ya? Herkes kendini yapsın.
Ya oğlum ışınlasan ömründen ömür mü gider?
Evet.
Doğru söylüyorsun, Minecraft'ta on tane kalbim var.
Neyse arkadaşlar, biz burada videoyu bitirelim. Cihan'ın kanallarına abone ol.
Hayır yaptım.
Cihan'ın kanalları değil pardon. Cihan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Cihan'ın izlenmiyor arkadaşlar. Çok uzun. on dakika oldu.
yirmi beş olsun.
Yok. <laughs> Sana yirmi beş çekeriz. Bundan sonra Cihan'ı ödeyeceğiz arkadaşlar. Bye.